Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on üç parça, tencere seti, bin yüz lira. Bayan, on yedi beden düğme süslü dar kapri tayt, yüz doksan üç lira. üç yüz altmış derece dönebilen kozmetik organizatörü, iki yüz üç lira. on iki parça, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, yedi yüz on lira. on iki parça, Paşabahçe çay, bardağı çay tabağı seti, üç yüz otuz dokuz lira. Tefal, buharlı ütü iki yıl garantili, dokuz yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lava, döküm tencere, bin yüz elli lira. Karaca, altı parça Emirgan, çelik tencere seti, bin yüz doksan sekiz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen, yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. on sekiz parça, gold fileli yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Büyük, hava geçirmez gıda, saklama kapları, yüz altmış üç lira. on iki parça, mika çerezlik seti tabaklı ikramlık seti, yüz otuz lira. altı adet, on dört santim boyutunda Arna porselen çorba kasesi, dört yüz lira. Çift, kişilik çift taraflı Velsoft yorgan seti, yedi yüz doksan dokuz lira. Çift, kişilik pamuklu nevresim seti, iki yüz seksen dokuz lira. Dikey, elektrikli süpürge üç yıl garantili, sekiz yüz seksen dokuz lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, yirmi sekiz lira. Bayan, bikini külot tanesi, yirmi beş lira. Bayan, moda bu deri çanta, iki yüz altmış üç lira. Kütahya, porselen on altı parça yemek seti, sekiz yüz doksan lira. Porselen, altılı kahve fincan takımı, üç yüz on lira. Gold, metal iki katlı sunum servis tabağı, üç yüz otuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Süzgeçli, karıştırma kase takımı limon sıkacağı seti, yüz üç lira. altı parça, cam kalsa yuvarlak set, doksan yedi lira. Bakır, tava yirmi bir santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, üç yüz lira. altı adet, çiçek desenli melamin çukur yemek tabağı, iki yüz lira. dört adet dantel nakışlı havlu seti, üç yüz lira. Avox, Türk kahve makinesi iki yıl garantili, yedi yüz doksan lira. Kütahya, porselen on sekiz parça altı kişilik, altın fileli yemek takımı, bin yüz lira. beş çift, kadın mavi kalp desenli kısa çorap, altmış dokuz lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, üç yüz yirmi lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz lira.
dokuz adet kavuç çiçeği eşarp, yüz yetmiş sekiz lira. Karaca, iki kişilik kahve fincan takımı, yüz doksan lira. Ahşap saplı, yirmi dört santim boyutunda kızartma tavası, yüz kırk lira. on ikili, erzak saklama kabı seti, iki yüz on lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on yedi lira. Yataş, çift kişilik nevresim seti, beş yüz kırk dokuz lira. Dantel, yatak örtüsü kaymaz yatak örtüsü, dokuz yüz altmış lira. altı parça, güveç tencere, seti on dört, on altı, on sekiz santim boyutlarında, sekiz yüz otuz lira. on üç parça, bal serisi emaye tencere seti, bin elli lira. Seramik, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Emsan Kobe on parça bıçak seti, iki yüz doksan dokuz lira. Bayan omuz çantası, yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kavurma gözleme saçı otuz beş santim boyutunda, yüz seksen beş lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, üç yüz lira. on iki parça tencere seti, bin iki yüz otuz beş lira. Üçlü ahşap, kapaklı çay şeker kahve kavanozu, iki yüz kırk dokuz lira. Döküm derin, tencere yirmi santim boyutunda, üç yüz kırk lira. Çiçek desenli omuz çantası, altı yüz lira. Altılı kurulama bezi, yetmiş lira. Halkalı havluluk, açık tuvalet peçeteliği bornoz askısı, yüz kırk beş lira. Porselen servis sunum tabak takımı, beş yüz elli lira. yirmi dört parça kare yemek seti, bin dört yüz doksan lira. Dörtlü, cam kase kulplu kahvaltılık seti, doksan lira. Çok amaçlı dolap düzenleyici, altı yüz lira. Büyük, boy salata servis sunum kasesi, üç yüz elli lira. üç katlı taşınabilir yemek kabı, yüz yirmi beş lira. altı parça, emaye tencere seti, yedi yüz on beş lira. Dikdörtgen, masa örtüsü fiyatı, yüz otuz beş lira. dört kapılı, çok amaçlı beyaz mikrodalga, fırın mutfak dolabı, bin iki yüz lira. on parça, beşli pratik mutfak seti, yüz otuz beş lira. Polar el örgü ipi, otuz beş lira. Kili minika boncuklu tuzlu biberlik, otuz beş lira. Fermuarlı, derin dondurucu torbası, on beş lira. Pamuk, kapotine yatak örtüsü, iki yüz otuz lira. Desenli porselen demlikli fincan seti, iki yüz yetmiş beş lira.
L E D aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, yüz beş lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, üç yüz elli lira. Karaca demlikli çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz doksan lira fiyatı. Mikrodalga fırın raf düzenleyici, yüz elli lira. Porselen altı adet ayaklı tatlı servisi, toplam yüz lira fiyatı. Sterilizatör diş fırçası tutucu, yüz on lira. Elektrikli mini kek pişirici, dört yüz on lira fiyatı. Sinbosu ısıtıcı, iki litre kapasiteli, üç yüz lira. Nako pırlanta el örgü iplikleri, tanesi otuz beş lira. Gözleme ve katmer sacı, iki bin watt gücünde ve iki yıl garantili, dört yüz doksan beş lira fiyatı. Dekoratif saksı, seksen lira. İki katlı tabaklık, yüz seksen bir lira fiyatı. Şafır derin tencere, yirmi santim boyutunda, üç yüz yirmi lira. Bayan iki bölmeli ve mıknatıs kapaklı omuz çantası, iki yüz elli lira fiyatı. üç adet yuvarlak saklama kabı takımı, toplam seksen lira. Dörtlü standlı yağlık ve sirkelik seti, toplam iki yüz lira. Ahşap oyuncaklı beşik, bir virgül sıfır elli lira fiyatı. Aile bornoz seti, toplam dört yüz lira fiyatı. Dijital, hassas terazi on kilogram kapasiteli, seksen lira. Duvar saati, otuz santim çapında, altmış lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. sekizli baharat takımı, üç yüz on lira fiyatı. Pembe renkli canlı kalançoe, kırk lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.